Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı bir gün diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir video ile karşınızdayım. Biraz takım değerlendirmesi yapacağız. Banza'da son durum ne? Banza sakatlandı arkadaşlar. Ve tabii ki de Banza'nın sakatlanması bizi tedirgin ediyor. Çünkü önemli gol e, silahımız. Bütün gol yükünü neredeyse Banza çekiyor. Çok ciddi bir gole katkısı var. Oyun anlamında da çıktıktan sonra ciddi problemler olduğunu düşünüyorum. Özellikle ben canlı yayınımda da konuştum. Sabahki videomda da biraz değindim. Banza'nın sakat olduğu haberi geldi ve bugün Banza ile alakalı gelişmeler yaşanabilir her an sakatlığıyla alakalı. Onu konuşacağız. Tabii e, biz biliyorsunuz Meunier takımımızdan ayrıldı ve sözleşmesindeki yazılan bir maddeden dolayı oyuncu anında işi e, feshetti gitti. Onun perde arkasını aktardı. Bugün bir röportajını gördüm. O röportajı sizinle beraber paylaşacağız. Bence önemli e, detaylar var. Oyuncunun nasıl gittiğiyle alakalı transfer sürecini anlattı. Lille takımına nasıl transfer oldu oyuncu. Bunu tane tane anlattı bugün. Bütün her şeyi ortaya çıkarttı. Son dakika kulübümüzü nasıl yarı yolda bıraktı? Nasıl bu transfer gelişti? Bununla alakalı da bir yorumlayacağız hep beraber arkadaşlar. Maalesef durum kötü. Öncelikle şunu bir hatırlatayım. Lütfen kanalımızı beğenmeyi unutmayın ve bizi de videomuzu beğenmeyi unutmayın ve kanalımızı takip ederseniz sevinirim. Destek yorumları da bekliyoruz aşağıya. Şimdi Trabzonspor takımımızın önünde Hatayspor maçı var. Şimdi Hatay ligin sonuncusu. Çok zorlu bir maç gibi gözükse de çünkü biz kötü oynuyoruz. Hele ki alt takımlara karşı oynamak daha sıkıntılı oluyor ama Allah'tan içerideyiz diyorum. Hatay'a gitsek vallahi korkarım. Gerçekten korkarım ama Allah'tan içerideyiz. Çünkü içeride çok başka bir takım var. Dışarıda çok başka bir takım var. Öyle bir görüntümüz var ki içeride bütün maçlarımızı oynasak şampiyon olacağız. Peki ben de şunu soruyorum sizlere arkadaşlar. İçeride bu kadar iyi olan, rakiplerin üstünlük sağlayan, dörder, beşer, altışar gol atıp gönderen bir takım deplasmanda niye bu kadar kötü oluyor? Bana kimse oyuncu kalitesinden bahsetmesin. Oyun planlamasından da bahsetmesin. Demek ki burada benim kesinlikle düşündüğüm detay mental, mental abi. Bu kesinlikle psikolojik bir durum. Oyuncular çünkü içeride şov yapıyor ya arkadaşlar, içeride şov yapıyoruz. Bak beşer, altışar, dörder gol atıyorsun. Kolay değil. Gerçekten kolay değil. Bir oyun oluyor, baskı var, istek var ama deplasmana gidiyorsun. Abi oyuncuların hepsi sanki ben burada ne yapıyorum der gibi, bitse de gitsek aman ne olacak modundayız. Takımımızda en çok güvendiğimiz, orta sahada dinamik olacak dediğimiz Mendy yanına koşamıyor, basamıyor yani Mendy. Mendy'de ciddi bir düşüş var şu anda.
Genelde takımda komple düşüş var. Ama yani bazı oyuncuların da ayakta kalmasını bekliyoruz. Mendy gibi beklentimiz yüksek olan oyuncular çünkü. on on iki milyon eurolara vermeyip on beş milyon euro istediğimiz adam şimdi yanına göremiyorsa, top kapmada yoksa, oyun içerisinde giremiyorsa, aksiyon alamıyorsa kusura bakmayın arkadaşlar, burada bir problem var. Burada taktiksel bir değişikliğe mi gitmesi lazım? Şenol Hoca'dan radikal kararlar gelebilir. Belki oyun planlamasında dört dört ikiye dönebilir. Hani on numarası, Şenol Hoca'nın şu an on numarası var mı takımda? Muhammed Şam'dan memnun değil. Zubkov koyuyor, adam karşılamada yapamıyor diyor. E oraya Visca'yı çekiyor. Ya hocam iki tane santofor koyacaksın o zaman. Arkalı önlü biraz oynatacağım. Bizim zamanımızda Burak ve Umut, Umut abi arka arkaya çok oynadı Burak'la Umut Bulut. Sıkan, çalışkan bir oyuncu. Banza'nın arkasında sürpriz koşular yaptıracaksın. Geleceksin, savunmayı takip edeceksin. Ya biz zaten çift sant, Dzeko ile En-Nesyri oynuyor Galatasaray'da, Fenerbahçe'de. Mesela örnek vermem gerekirse Szymański'yi de arkasında oynatıyor. Biraz da cesaret mi lazım? Biraz da topla ilişkisi olan oyuncularla mı? Biraz da hücumda gol atabilecek oyuncularla mı oynamak lazım diye düşünüyorum. Ya bir değişiklik yapılması lazım. Lütfen yorum yapın. Burada bir değişiklik yapılması lazım. Bu değişikliği yapacak kişi de Şenol Güneş. Şenol hocamız artık burada elini, elini taşın altına mı sokuyor, üstüne mi koyuyor, ne yapıyorsa yapacak, bunu değiştirecek. Değiştirmesi için getirildi. Ama ya mesela Solskjaer'in gene geçen sefer söyledim ama gene söyleyeceğim. Solskjaer dokuzda yedi yapmış arkadaşlar. Ya birileri dokunuyor. Kayseri'nin teknik direktörü. Açın bakın Kayseri'nin oyun planlamasına. Oyunu nasıl oynuyor? Yeniyor, berabere kalıyor. Adam geldiğinden beri bir şeyler gösteriyor. Bizim de Şenol Güneş'in etkisini görmemiz lazım. Bugün mesela görüyorum ben şimdi. Tabii yerel medya manşetlerine bakıyorum. Eleştiri yapan da var. Normal geçen de var. İşte güneş, bir güneş var, bir güneş yok gibi. Yani bir varız bir yokuz gibi. Şenol Hoca'nın şeyini koymuşlar, fotoğrafını. Mizah yapmışlar bazıları öyle. Eleştiriler var. Hoca da eleştiriyor. Zaten tepkileri e, normal diyor. Bazı taraftarlar yönetim istifaya davet etti maçtan sonra. Ama bunu toparlayacak olan da Şenol Hoca. Bakın arkadaşlar. Radikal karar almalı. Oyun anlamında radikal karar almalı. Bu takım yeniliyor mu? Yeniliyor abi. Deplasmanda bari çift santrafor oynayacağım. Başka bir alternatif deneyeceğim. Hep aynı sistem üzerinden iki tane ön liberoyla. İşte önlerine koyuyorsun Muhammed Şam'a, Visca'yı. Olmuyor. Bu takım öyle oynayamıyor. Bu takıma sekiz numara getirmediğiniz için, bu takıma sekiz numara almadığınız için şu an bunu yaşıyorsunuz. Kendi kendinizi ayağınıza sıktınız. Şenol Hoca gibi tecrübeli bir adam gidip de iki tane sağ kanat sol kanat alıp bir tane sekiz almamak gene bir fiyasko oldu. Yani bir gene bir hayal kırıklığı yaşandı. Dedim ki sizlere Bondarenko'yu alsaydık keşke birinci, sonra diğer ikisinden birini tercih edebilirdik gene. Bak Zubkov iyi bir oyuncu. Ben kesinlikle klasına bir şey demiyorum. Sıkan çok çalışkan bir oyuncu. Ona da hiçbir şey söylemiyorum. Allah için hiçbir şey söylemiyorum. İyi ki getirildiler. İyi ki geldiler. Bir şey demiyorum ama ihtiyaç varken arkadaşlar, ihtiyacımız varken eve yemek yapmaya malzeme alacaksın ama evde ocak yok. Ocakta şey yok. Tüp, yani tüplü diye düşünelim.
Tüpte gaz yok. Nasıl yemek yapacaksın? Yapamazsın arkadaşlar. Olmaz. Böyle bir durum söz konusu bile olmaz. Sen e, malzemelerini al ama ya, yemek yapacağın ateşin yok. Olmaz arkadaşlar. Kusura bakmayın. sekiz numarasız bir takım oynamaz. Oynayamaz. Olmaz. İşte e, abi Forserelli geldi ya diyecek olanlar varsa aramızda, sürekli dinlemiyorsunuz, takip etmiyorsunuz. Biliyorum hani ara ara izlemeyenlerden çok enteresan sorular geldiği için. Forserelli'de hocanın açıklamasına göre konuşuyorum. İstediğimiz sekiz değil. Oyun kurmada çok fazla beklentiniz olmasın dedi Şenol Güneş hocamız. Ondan dolayı da oraya da girmiyorum. Hatay, Başakşehir, Göztepe, Fener. Vallahi Hatay maçı zaten nefes alacağımız bir maç. Hatay maçında nefes alamazsak nefes veririz. Ben size söyleyeyim, büyük problem yaşarız. Başakşehir deplasmanda Başakşehir bence çok iyi bir takım. Dengeli bir takım. Gerçi biz o maçları daha iyi oynuyoruz. Daha iyi oyuncular daha motivasyon oluyor. İşte pro- problem burada zaten. Mental problem var. Mental sıkıntı var. Ama şunu da kabul etmiyorum. Konya'ya gidip de doksan artı onda gol yemeyi de kabul etmiyorum. Vallahi kabul etmiyorum. Berabere gel abi. Bir puan bir puan gel. Yenilme. Bir puan bir puan alacaksın geleceksin. Maçı o şekilde bitireceksin. bir sıfır yeniliyorsan iki sıfır yenilmeyeceksin. bir sıfır yenileceksin. Ya bunlar kural budur abi. Futbolda budur abi. Bunu yapman lazım. Çünkü iki sıfır, üç sıfır, dört bu kırılmaları arttırır. Bu senin geri dönüşünü zorlaştırır. Bunlar önemli detaylar. Ve burada da Trabzonspor takımımızda Şenol Güneş hocamızdan kadro değişimine gitmesi gerektiğini, radikal kararların gelmesi gerektiğini düşünüyorum. Bu radikal karar şu an kadro dışı falan filan işi olmaz. Zaten bırakacağını bıraktı. Gönderdiler. Yani o gönderdiği adamlarla bu takım daha da iyiydi. Ben size söyleyeyim. Şu an deplasmanda kazanamamanın kimse izahını yapamaz. Oyuncu profili gayet yeterlidir. Maçı içeride beşleyen, altılayan oyuncu profili dışarıda oynamıyorsa burada mental problem, hazırlanmada problem vardır. Bunu düzeltecek olan da Şenol Güneş hocamızdır. Doktor orada abi, biz burada yorum yapacağız. Tespitlere katılıyor. Herkese hak veriyor hoca. Tespitlerde onaylıyor. O zaman hocam top, top sende. Şenol hocam top sende. İnşallah toparlarsın. Şimdi bakın arkadaşlar. Simon Banza'ya gelelim. Orada da bir flash gelişme yaşanıyor. Oyuncunun adalesinde ayağında bir ağrı hissetmesinden dolayı çıkıyor. Bugün oyuncunun M R'a girme ihtimali var. Bugün oyuncunun kontrolleri yapılacak. Oradan gelecek olan haber bizim için çok kritik. Simon Banza'nın sakatlık durumu, Allah korusun inşallah oyundan çıktığına göre ben korkuyorum. Ben oyundan çıkan adamdan korkarım. Bir maçın içerisinde hani kazanmamız gerekiyor ve bir maçın içerisinde bir oyuncu kolay kolay oyundan çıkmaz. Oyundan çıkıyorsa problem var. Bak Zubkov çıktı, kadroya giremedi. Ben ondan dolayı korkuyorum. Ciddi bir problem olması bizi sıkıntıya sokar. Enis Destan da yok. İleriye sıkan atarız, o ayrı bir durum. İleriye sıkan atarız, o ayrı bir durum. Alternatif var ama sıkana da bir şey olursa hala Draguş'u işin içerisine sokamadık. Yani ciddi anlamda da kenarda da bir problemimiz var. Bu sakatlıklar zaten başlı başına bir problem. Başlı başına bir zaman alıyor. Bakacağız, göreceğiz arkadaşlar. Gece bir canlı yayın yapmak istiyorum. İnşallah gece bir canlı yayın planlarız. Onun da bilgisini verelim. Sizler takip edin. Bir sohbet tadında bir geçsin istiyorum gece. Ee, şimdi bakın arkadaşlar.
Ee, Thomas Meunier'in açıklamaları geldi. Çok kritik açıklamaları var. Dinlemek isteyen dinlesin. Bundan sonrasında Thomas Meunier'in açıklamalarını aktaracağım. L'Equipe'du yanlış okumuyorsak. L'Equipe diyorduk ya, L'Equipe e, gazetesine, haber sitesine bir röportaj veriyor. Diyor ki Trabzonspor'da hala bir yıllık sözleşmem vardı. Ancak Almanya'da okul okuyan eşimden ve çocuklarımdan çok uzaktım ve kendimi çok yalnız hissediyordum diyor. Tabii bonservissiz ben Trabzonspor takımına geldim ve sözleşmeye şöyle bir madde yazdım diyor. on beş Temmuz'a kadar aileme daha yakın olacağım bir kulüp bulursam pazarlık yapmadan ücretsiz bir şekilde ben kulübümden ayrılırım. Kulübe bunu söyledim. Böyle de serbest kalma maddesini yazdım diyor. Ve on beş Temmuz'da Paris Saint Germain'den tanıdığım e, Lille kulübünün başkanı Oliver e, Letong beni aradı diyor. Bakın on beş Temmuz'un gecesinde arıyor. Ve e, beni aradı diyor. Ona doğru zamanda beni aradın. Çünkü beni ücretsiz olarak transfer etmek için senin beş saatin var dedim diyor. beş saatin var dedim diyor. Ve hemen iş hızlandı diyor ve ben tatildeydim. Tatilden uçağa bindim, evraklar hazırlandı, iner inmez imzaladım. Avrupa'da beni isteyen iki üç kulüp daha vardı ama zirvede olmaktan çok ligde kalmaya çalışan takımlardı bunlar. Ben Trabzonspor takımında kalarak yarışmayı tercih ettim. Gitmedim dedi ve ama son dakika Lille'in devreye girmesi hem aileme yakın olmak için hem de hedef anlamında bu teklife sıcak baktım ve ben ee, ayrıldım diyor. Bunu ama diyor Trabzonspor cephesi doğru bulmadı. E, kötü karşıladılar bunu diyor. Sözleşmenin çünkü son gününde oldu ve bu beklenmiyordu diyor. Yani oyuncu penceresinden bakıyorum. Böyle bir madde yazdıysan, on beş Temmuz'a kadar yazdıysan son saniye, son dakikaya kadar adam gitmekte hakkı var. Hakkı var. Ha son dakika takım ortada bırakmak etik mi? Değil. Ama hakkı mı hakkı. Bu maddeyi yazmayacaksın zaten. Böyle bir kafası burada olmayacak adamı zaten transfer etmemek lazım. Etmemek lazım. Ne kadar etkili de olsa, ne kadar önemli işler de yapsa etmemek lazım. Bak sana adam faturayı kesti, seni sıkıntıya soktu. Yani ben şimdi Meunier çok iyi bir oyuncu evet ama Pedro da iyi bir isim bulduk gene. Hemen iki saatte bir oyuncu indirdik buraya. Büyük bir başarı yaptık ama ya ben Pedro'nun son maçlarda özellikle savunma yönünün daha da kötü olduğunu düşünüyorum. Yani bir Yusuf Erdoğan'ın yıldızlaştığı bir Konyaspor maçı izledik. Her pozisyonda Pedro'nun arkasına kaçtı. Her pozisyonda. E ben bunu da doğru bulmuyorum tabii ki de. Pedro'nun biraz daha toparlaması gerekiyor. Çok video uzatmayayım. Yani adam son dakika gitti abi. Gider. Sözleşme o maddeyi yazarsan gider. Kimse seni babanın oğlu değil. Adam sözleşmeye gider. Buraya zaten bir sakatlık oydu buydu falan filan gitti. Burada da söyleyebileceğim çok bir şey yok. Oyuncunun transferinin perde arkasını aktardığını söyleyebiliriz arkadaşlar. Simon Banza'da inşallah sakatlık işi olmaz. Ee, o bize orada da bir sakatlık haberi gelirse bir şok etkisi yaşarız.
Bir şok etkisi yaşarız. İnşallah olmaz arkadaşlar. Ee, hemen bir şuradan notlarıma bakıyorum. Yeni bir gelişmeye e, bir şey verebilir miyim diye. Ee, şu an için bir şey yok. Şu an için yeni bir gelişmemiz yok. Yeni bir detayımız yok. Bakalım Şenol Hoca'dan radikal kararlar bekliyoruz. Akşam biraz daha şeyde e, konuşuruz. Başkanımız çünkü şeye gitmiş. E, başkanın yanına gitmiş. Şey, bakanın yanına gitmiş. Başkanın yanına gitmiş. E, şöyle de fotoğrafı gösterelim. O da yeni düşen bir haberlerden bir tanesi. Bunu daha sonra detaylı bir şekilde konuşuruz sizlerle beraber. Bunun içeriği nedir, ne değildir, e, hep beraber görürüz arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi, bizi takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.